Elif'in mutfağına hoş geldiniz. Bugün sizlerle kolay yapımıyla sağlıklı ve çok lezzetli bir atıştırmalık erik pestili tarifini paylaşmak istiyorum. Ben iki kilo kadar mürdüm eriği kullandım. Erikleri güzelce yıkayarak tencerenin içerisine alalım. Bir su bardağı su ekleyerek tencerenin kapağını kapatalım ve ocağa alalım. Benim eriklerim tatlıydı, o yüzden şeker kullanmak istemedim. Sizler isterseniz suyla birlikte şeker de ekleyebilirsiniz. Kısığa yakın orta ateşte ara ara karıştırarak erikler tamamen yumuşayana kadar pişmeye bırakalım. Sık aralıklarla karıştıralım ki dibine tutmasın. Bakın gördüğünüz gibi erikler kendi suyunu da bıraktı ve erimeye başladı. Bu aşamadan sonra kısık ateşte pişirmeye devam ediyorum. Toplamda kırk dakika pişirdim. Gördüğünüz gibi iyice eridi erikler. Ocaktan alalım. Daha sonra eriklerimizi süzgeçten geçirelim. İsterseniz biraz soğutarak elinizle de karıştırabilirsiniz. Gördüğünüz gibi çekirdek ve kabuklar süzgecin üzerinde kaldı. Ayrı bir kasenin içerisine iki yemek kaşığı nişasta ve yarım çay bardağı su ekleyerek iyice karıştıralım. Nişasta eklediğimizde pestilimiz çok daha yumuşak oluyor. Bu yüzden ben eklemek istedim. Sizler isterseniz nişastasız olarak da yapabilirsiniz. Açtığımız nişastayı erik püresinin üzerine ekleyelim ve güzelce karıştıralım. Daha sonra ocağa alalım. Kaynayana kadar sürekli karıştıralım. Gördüğünüz gibi kaynamaya başladı. üç dört dakika kadar kısık ateşte karıştırarak kaynatalım. Daha sonra ocaktan alalım. Fırın tepsisinin içerisine bir adet yağlı kağıdı serdim. Üzerine biraz pestilden döküp kaşık yardımı ile eşit şekilde yayalım. Pestilimizi ne kadar ince dökersek o kadar kolay kuruyacaktır. Gördüğünüz gibi ben bir tepsi sade olarak döktüm. Kalan pestilin içerisine bir su bardağından yaklaşık bir iki parmak eksik iri çekilmiş ceviz ekliyorum. Güzelce karıştıralım. Yine aynı şekilde yağlı kağıt serilmiş tepsinin üzerine dökelim. Cevizli olan pestil çok daha lezzetliydi. Sizlere de tavsiye ederim. İsterseniz ceviz yerine fındık da kullanabilirsiniz. Bu ölçüden ben dört tepsi pestil yaptım. Hazırladığımız pestilleri mümkünse balkonda güneş gören ve hava alan bir ortamda kurutalım. Ben pestillerin bir kısmını balkonda kuruttum. Balkonda kuruttuklarım bir buçuk günde kurudu. İçeride pencere önünde kuruttuğum ise İki gün kalmasına rağmen hemen kurumadı. Onu da tekrardan balkona aldım. Yani güneş gören ve hava alan bir ortamda kurutmanız çok önemli. Yağlı kağıttan kolay çıkarabilmek için elimi ıslatıp arka kısmına sürüyorum. Daha sonra uzun şeritler halinde mutfak makası ile keselim. Videoda da gördüğünüz gibi pestillerimiz kağıttan kolayca çıkıyor. Ben sade olan pestilin içine bir adet ceviz koyarak muska şeklinde sardım. Sizler isterseniz sade olarak da sarabilirsiniz. Ve cevizli olan pestili de yine arka kısmını suyla ıslatalım. Yine şeritler halinde makasla keselim. Daha önce de dediğim gibi bu cevizli olan pestil çok daha lezzetli olmuştu. Yine bakın gördüğünüz gibi kağıttan kolayca ayrılıyor. Tüm pestillerimi kestim ve kağıtlarından ayırdım. Bir kısmını rulo şeklinde sardım. Bir kısmını da yine muska şeklinde sardım. Yine isterseniz içine ceviz koyabilirsiniz. Ve pestillerim servis için hazır. Hem sağlıklı hem de lezzetli bir atıştırmalık oldu. Videoda da gördüğünüz gibi yapımı da çok kolay. Eminim ki sizler de denediğinizde çok beğeneceksiniz. Videomu beğendiyseniz beğeni ve yorumlarınızla ve sosyal medya hesaplarınızdan videomu paylaşarak bana destek olabilirsiniz. Videomu izlediğiniz için ve destekleriniz için teşekkürler.